Arkadaşlar bu kez perch balığı yapıyorum. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. YouTube'da bu şekilde içerik üretmek epey zor ve maliyetli. Bu yüzden bu emeklerimin karşılığı olarak bana destek verirseniz, abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu yaptığım balık tatlı suda yaşayan bir perch balığı. Yani tatlı su levreği diyebiliriz. Onunla ilgili bir çalışma yapıyorum şu anda. Yüzgeçleri bitmiş durumda. Bundan sonra e, balığın boyaması aşaması olacak. İyi seyirler. Destek olmanızı bekliyorum. Arkadaşlar balığı boyama videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.